Şimdi buradaki meddi lazımımız bu hangisi içerisine giriyor?
Musakkal içine giriyor hocam.
Kelime mi harf mi? Önce kelime mi harf mi olduğuna bakacağız. Bunun bir kelime olduğunu görüyoruz. Kelime olduğundan dolayı bu bir öncelikle bir kelime.
Evet.
Musakkal mi muhaffef mi olduğuna bakacağız. Eğer şeddeli ise ağırsa musakkaldir. Cezimli ise hafiftir, muhaffeftir. Bismillahirrahmanirrahim.
Yerde, gökte, daha doğrusu yerin ve göğün e, yaratılışında, bir de gece gündüzün e, değişmesinde, birbirlerini takip etmesinde vesaire birçok şey sayıyor Allah Teala. Yaklaşık yedi sekiz tane e, şeyden bahsediyor ve bunların yaratılışındaki hikmetlere dikkat çekiyor. Bu hikmetlerden bir tanesi nedir? Bir tanesi Allah'ın vahdaniyetine, öyle demiştik. Allah'ın birliğine, yani vahdaniyetine yönelik bir e, mesaj.
وقصد الجزاء cüzime.
Programın başladığımız günden beri istikrarlı bir şekilde Kuduri okuyoruz. Ee, bu kitabı tercih etmemizin sebebi e, ülkemizde hem geçmişte hem de günümüzde fıkıh tedrisatında en çok tercih edilen klasik kaynaklardan birisi olması. Bir diğer e, sebep de hani farklı farklı metinden metine geçmek istemeyişimizin, tek metinde ilerlemek isteyişimizin sebebi yani programda en azından bir kitabı Bitirmiş olalım istiyorum. Yani böyle bir hedefimiz var.
Erzincan'ımızda İlahiyat Akademi programı düzenlenmektedir. Bu program kapsamında bizler İlahiyat Fakültesinde okuyan öğrencilerimize tefsir, hadis, fıkıh, akaid gibi alanlarda
Okulun en başarılı öğrencileri Diyanet Akademi'de okuyan öğrenciler. Yani erkek öğrenciler arasında.
Burada hangi tecvid kuralı var? Li yuhaccukum. Meddi lazım. Harfi metten sonra sebebi metten sükûnu lazım gelirse meddi lazım olur.